Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Bursa'nın Nilüfer ilçesi Ertuğrul Mahallesi'nde gece parka giden kişi oyun grubunda bir kadının iple asılı olduğunu görünce polise haber verdi. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Gelen sağlık ekibinin yaptığı kontrolde kadının yaşamını yitirdiği belirlenirken yapılan araştırmada ölen kişinin Bursa Adliyesi'nde 1. Ağır Ceza Mahkemesi üyesi olan Hakim Çiğdem B. olduğu belirlendi. Çiğdem B'nin cansız bedeni otopsi için Bursa Adli Tıp Kurumu'na gönderildiği de ifade edilmiş durumda. Bursa'da parkta ölü bulunan Hakim Çiğdem B. için görev yaptığı adliyede tören düzenlendiği, savcı olan eşinden 6 ay önce boşandığı belirtilen Çiğdem B. yarın memleketi Afyonkarahisar'da toprağa verileceği de ifade edilmiş durumda. Polisin de olayla alakalı geniş çaplı soruşturma başlattığı da dile getirildi. Yapılan açıklamalarda hayatını kaybeden hakimeye, Hakim Çiğdem B'ye buradan Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.